Evet, Hacıoğlu Radyo'ya hoş geldiniz. Sizlerle beraber bugün Hacıoğlu Radyo serimize başladık. Bugün yanımda Enes var. Bu konuk şeysi değişebilir ama Enes'le devam etmek istiyorum ben buna. Enes de güzel olayları anlatıyor. Hacıoğlu Radyo küçükken bizim abimle beraber bir misafirlikteyken duyduğumuz bir şeydi. İşte Hacıoğlu Radyo'ya hoş geldin sevgili sayın seyirciler diyor. İşte radyoda mantıken kulağınla dinliyor ya insanlar. Görüntü yok ama orada seyirciler diyor. Yani seyrediyor falan diyor. Onun esprisi oydu yani. Hacıoğlu Radyo'ya hoş geldiniz sayın seyirciler falan gibi bir giriş. Biz de oradan yıllar önce böyle ses kaydı alıp videolar yapıyorduk. Bugün Enes'le eski günleri yad edip, Enes o zamanlar yoktu tabii, video yapacağız. Evet Enes, başla bakalım. Ne konuşalım bugün?
Hmm, bilmem. Hoş bulduk sayın seyirciler. Ben Deniz, Enes sanki Rafadan Tayfa'da var ya, ben Deniz Rüstem diye çıkıyor ya.
Evet, güzel olmuş. Güzel girişti. Enes, Ramazan Bayramı hakkında düşüncelerini sorsam sana ne dersin? Bize bayramla alakalı anılardan anlatır mısın?
Anlatırım, bir tane anlatabilirim.
Hı hı.
Son bir gün, yani bitmesine değil de bitmesine iki gün kalmış e, müftü. Müftü ne demek diye soracak olursanız, müftü demek ne demekti? İmam, imamın daha üstü oluyor.
Evet.
Yani müftü, müftü gelmiş. Müf, namaz bitti. otuz iki rekattı değil mi namaz?
otuz üç.
otuz üç rekat kıldık. Tesbihimizi çektik, duamızı ettik. Sonra hoca geldi. Bizden e, şey müftü dedi ki hediyeler karışmış, size yanlış hediyeler gelmiş dedi. Ben de erkek erkeklere veriliyor her zaman. E, hoca kız ayakkabısı almış garip bir şekilde. Ben de dedim ki içimden, hocam ne yaşıyorsunuz siz ya dedim. Sonra e, hoca şey bana maç ile ilgili sorular sordu. Ben hepsini şey ettim. Sonra bana imamı dinle, imamdan önce her şeyi yapma dedi. Ben e, kafam çok hızlı dönüyor. Bekleyemeyen bir insanım. Sabırsızım bir de. O yüzden böyle geçti.
Hı hı. Böyle mi geçti? Sonra ayakkabıları geri aldılar değil mi? Kız ayakkabısı verdikleri için geri aldılar.
Evet.
Peki amcamın eee, giderken, terafiye giderken koskocaman bir böcek vardı. Böyle Enes'in avucu kadardı böcek. O böceği ezmesini anlatır mısın yani?
Bir gün biz yoldayız. Çıkmışız evden. Gidiyoruz. Koskocaman bir tane örümcek var avucum kadar, dediği gibi İsmail abimin. Sonra işte biz gittik onun yanına. Amcam dedi ki bu zehirlidir.
Ben de dedim ki ne yapacağız o zaman bunu dedim. Sonra amcam geldi, hiç acımadan direkt ayağıyla ezdi, yürüdü gitti.
Enes de işte adam ya falan dedim. Bir de e, çok ilgimizi çeken olaylardan bir tanesi de Camız Mehmet dayının e, <laughs> camiye turpanla gelişi. Bunu her sene o, e, yirmi dokuz Mart'ta kutlayalım her sene. Olur mu?
Olur.
<laughs> Dün yatsı namazında biz çıkarken böyle e, terlikler orada duruyordu. <laughs> Yanında turpan vardı. Artık Mehmet dayı onu getirmiş. Ne düşünüyorsun?
Ama Mehmet dayı dersen olmaz şimdi.
Neden?
Herkes üstad sana onu.
Ha, o değil. Bu Camız Mehmet dayı. Evet. E, biz e, daha çok neyden konuşabiliriz? Terafiden bahsettik Enes. E, senle Ramazan'dan bahsettik. Daha farklı anlatmak istediğin anılar var mı? Ülke yengemi anlatabilirsin istersen burada.
Onlar anımız yok gibi sayılır.
Ülke yengem Kur'an'a el bastıydı. O olayı anlatsana burada bir ya.
Ee, şimdi biz bir gün duruyoruz. Ee, gitmişim işte okul çıkışındayız. Ee, Ülke yengeye gittim, dedim ki sen bunu arkada içiyorsun kesinlikle dedim. Sonra o da dedi ki sen şey içmiyorum dedi. Kur'an'ı vardı yanına, elini bastı, ben içmiyorum dedi. Ben de e, dedim Ülke yenge elimi bastın gari, içersen arkada gidersin gari dedim.
Evet. Evet, Ülke yengemle böyle güzel olayları oluyor Enes'in sürekli. Bakalım bu ilk bölüm olduğu için kısa tutalım mı bunu, bu kadar olsun istersen Enes.
Evet.
Anlatmak istediğin başka bir şey var mı?
Yok.
Selam göndermek istediğin var mı buradan uzaklara selam göndermek ister misin?
Üstada selam yollayabilirim. Çünkü e, çok görmüyoruz onu.
Üstad bizim köydeymiş bu ara. Var.
O zaman onu bulam da video çekem ya.
Tamam. <laughs> Evinden çağıralım onu. <laughs> Vlog gibi çekelim. Olur mu?
Üstad bize haber vermiyorsa çok ayıp etti yani şimdi.
Tamam, buradan izleyip yorumlara yazsın, tamam mı?
Haber versin de. Evet.
Enes özür dilerim. <laughs> Hashtag Enes özür dilerim. <laughs> Tamam. Hadi görüşürüz bakalım.
Ve programımızın sonunda bulunuyoruz sayın seyirciler. Bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.
<laughs>